Hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün Akhisar'a düğüne gideceğiz. O yüzden videoyu evde başlatmak istedim. Bu şekilde tulum giydim. Düğünlük. Hem gündüz çocukları birkaç yere gezdireceğimiz için hem böyle giymek istedim. Düğüne de bununla uğrarım diye düşündüm. Yani her yere uygun bir kıyafet olduğu için. Şimdi kıyafetimi göstermek için burada başladım. Sonrasında şimdi Akhisar'a gideceğiz. Giyindik. Orada da çekerim. Alışveriş merkezinde falan artık çocukları da bir gezdirelim dedik. Ondan sonra gölete falan gideceğiz. Oraları da çekerim. Orada görüşürüz. Akhisar'a geldik şu an. Bayağı bir kalabalık. Biraz eğlensinler. Gölete geldik bu arada.
Yağız. Yağız gelir misin?
Ege.
Evet, şimdi oturduk.
Nereye gidiyorsun? Hayırdır sola döndün bilmem ne. Allah Allah, kimle? Ekip mi? Kim o? Allah Allah. Ne yapıyorsun çarşıda? Yok şeye de geldim ben, çocukları gölete getirdim de.
Evet, şimdi şeylere bineceğiz, kuğulara. Yavaş. Oraya gidiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bindik. Gölette şu an. Ay, ne yaptınız? Çarptınız ya.
Vallahi burada ben.
Kenara yaklaşmayın diyor ama uzak.
<laughs> Maskeleri niye tutuyorsunuz ki siz?
Kurtaracağız bakalım, dur.
Maskeleri. <laughs> Uçurmayın ama. Ege, el salla. Ege dön.
Ege çevirme oğlum. Döndürüp duruyorsun. Bak bu tarafa yap.
Ay, öğrenecek şimdi babası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bindik şu an.
Suya değeceğim.
Gidiyoruz.
Aa, suya değdi.
Ama bu taraf bu taraf değil mi? Burayı çevirdiğinde bu tarafa gidiyor.
Vallahi suya değdi.
Yavaş yavaş yap, rahat ol. Kaçta geliyorsunuz dedi Kızım çeviremezsin, bana çok var.
Ya ben de yanmak istiyorum ya.
Aynen çok zor.
Nereye gidiyorsun Ege?
Dur dönüyor bu.
Aynen öyle yap.
Ama bunu dönüyor işimiz yok da neyse. Dönelim sonra biz
<laughs> Baba neden Luna?
Ada Luna Park'a gelemeyiz kızım.
Neden?
Geçiyor.
Baba neden?
Ada biz.
Baba neden? Neden?
O enerjili.
İşte adacığım Luna Park. Ege bu tarafa.
Neden neden?
Ya bir sus, video çekiyorum Ada.
Hayır. Dönmüyor.
Hadi abi.
Adacığım gel sen.
Aşırı şey yok. Rüzgar gücü yüzüme şey yapıyor, sıralıyor. Bir dur çevirme.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar devam ediyoruz.
Tamam ancak iki tane bu kadar. Artık gidelim. İskele brandırma, brandırma, brandırma. Burada üzülme sürekli çevirirsin. Hadi gel hadi tut.
Alo.
Hızlı.
Göletteyim.
Çekeceğim zaman o da bırak.
Allah Allah.
Abi sen buradan tut, ben buradan.
Evet.
Ben de
Evet, şimdi gireceğiz oraya. Orada da bir fotoğraf çekiliriz. Yukarı çıkmayalım artık. Bir dahaki seferde gelirsek. Geç kalacağız. Hadi gelin. Fotoğraf çekilelim orada.
Oğlum.
Topuklularla biraz zor yürüyorum ama.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Hayır, araya giriyor. Tırtıklı ya.
Hadi oğlum ben çekeyim hadi. Ada gel. Kayarsın ama.
Hadi gel Ada. Ada. Gelmiyorlar.
Hadi Ege. Ege.
Şöyle. Hı?
Bizim buralar yok bunlardan olsa.
Hadi hadi.
Evet. Şimdi geldik Novada'ya. Bekleyin. Oradan geçme oğlum ya. Yürü.
Metal eşyam vardı.
Babam para çeksin.
Bak metal eşyam alayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Novada'ya geldik. Şimdi birkaç yeri görüp ondan sonra radyasyon var çocuğum. Evet, birkaç yere gireceğim demiştim. Zaten belli. Ve ayna görünce ben. Evet, şimdi gezdim. Gidiyorum, yemek yiyeceğiz. Sizce ben buraya geldiğimde ne yerim? Sizce ne yerim? Biliyorsunuz. Yediğim şeyi bir de gratis'e gireyim. Göstereceğim sonra. Evet, şimdi gidiyorum yemek yemeye. Eşim oturmuş, ben gezdim, çocuklar oturdu.
Baba. Okuma oynanan yer olursa oraya gidebilir miyiz?
Ne?
Yani okuma.
Başında bekleniyorsunuz. 45 YS 687 plakalı araç sahibi. Lütfen aracının başında bekleniyorsunuz.
Ne oldu? Ne oldu?
Evet, düğüne de uğradık. Şimdi gidiyoruz. Bitti artık. Evet arkadaşlar, arabada da son bulduruyorum videomu. Evet, bugün çok güzeldi. Çok güzel bir gün geçirdik çocuklarla. Uzun zamandan beri çocuklarımla beraber bu şekilde virüsten dolayı eğlenememiştik. Onlar için de biraz değişiklik, ufak da olsa bir değişiklik olmuştur. Burada noktalıyorum videomun sonunu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.